Merhaba arkadaşlar. Ranch Simulator'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, geçen bölüm bir ufaktan şu kümesin etrafını falan kapatmıştık. Burayı da yıkmaya karar verdim. Onun için burayı yıkacağım. Hani kullanışlı olsa da daha güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Onun için burayı yıkarak başlayalım işe. Güzel. Muhtemelen zemin falan da yıkılmış olması lazım da bakalım göreceğiz. Kaybolsun. Evet. Zemin de yıkılmış. Evet. Bedavadan kereste. Bunları bir alalım. Buraya gördüğünüz gibi bayağı bir keresteleri yığdım. Lüks kümes yapacağız demiştim ama ahır yapmak daha mantıklı gibi geldi gözüme. Önce bir ahırı aradan çıkartalım. Gerçi ahır hayvanlarının fiyatı biraz pahalı galiba. Aynen. Neyse çok problem değil. Onları hallederiz. Şimdi şu keresteleri iyice bir toparlayayım. Bakın şeyi durdurduğum halde bu alet kesmeye devam ediyor. Bu da fena değil yani. Şimdi şurada hayvanların olduğu kısma girelim. Daha doğrusu ahır bölümüne girelim. Öncelikle ahırın arka planıyla olayımıza bir başlayalım. Bir bakalım, burası uygun. Gayet de uygun. Da şey yapalım ya, şu çadıra falan da yakın olsun. Heh. Aynen şurası olsun. Burası ahırın arka tarafı olsun. Bir de orta bölüm koyalım. Şu şekilde. Pardon, yanlış oldu. Ahırın ön bölümünü ekleyelim. Ve bir tane yan kapı da koyacağız. Tabii bir tane değil, bakın. Şurada da yan kapımız var. Şimdi bir de ikili kapı. O da zaten burada. Şu arkadaş hayvanları ayırmak için falan kullanılır ama çok gerekli değil. Bana sorarsanız. Hani yine de yapmak isteyen olursa bakın. Şu şekilde şuradaki bölümlerden birine ya da şu dipteki kısımlara yapılıyor mu bilmiyorum da. Evet, orta bölüme yapılabiliyor. Gördüğünüz gibi.
O 16 kalas, 19 kalas istiyor giriş. 20 kalas. 40, 60 kalas istiyor şu an. 60, 70, 80, 90. İşte nereden baksanız 100 kalas istiyor. 3, 4 tane de metal istiyor ya. Bunları hallederiz. Metali de zaten kasabadan satın alacağız. Bunlar çok da halledilmeyecek bir olay değil. Şimdi onu da satın almayı göstereyim size. O da aradan çıksın. Bakın buraya yemleri falan şey yaptık. Yemleri şuraya bir koyalım. Tavuklara da bir bakalım. Oh, yumurtlamış, şunları bir toparlayalım. Burada herhangi bir pislettiği bir nokta var mı tavukların, bir bakalım. Yok. İçeriye yumurtlamış. İyi, iki tane yumurta iki tanedir. Güzel. Öbür tavuk nerede? Heh, içe girmişler. Garip bir şekilde aynen. Neyse biz şunları şuraya bir koyalım. Yem çuvalımız da şurada dursun. Oralara ben belli bir süre sonra ayar çekeceğim. Şimdi hepsinden önce bir şu kalasları sonuçta boşu boşuna almadık değil mi? Bunları bir halledelim. Yavaş yavaş. Bu şekilde. Güm. Güm. Evet. Çok fazla gitmeyecek. Ben siz sıkılmayın diye videonun dışındayken bu kalasları falan hazırladım. Burayı hemen zınk diye tamamlamasak mı? Tamamlayalım ya. Yani de bir şey kaybettirecek hali yok.
Kapıyı en son tamamlarız. Şu arkadaşı niye tamamlamıyorsun? Kapıyı muhtemelen kapıyı tamamlamadım diye yapıyor da sorun değil. Diğer kısımları da yavaş yavaş tamamlayalım. Daha sonra da kasabadan metallerimizi alırız. Peki benim anlamadığım nokta şurası neden tamamlanmadı? Direkt kapıya yöneliyor nedense. Garip. Şöyle yaparsak evet, şimdi oldu. Ben de neden olmadı diyorum. Bir an şaşırdım. Çok güzel. Şunu da alalım. Güzel. Baya baya fazlasıyla yetti gibi. Harika. Oo güzel. Mis. Muhtemelen şuraya 4 tane koymam yeterli olacak. Ve ahır tamamlandı. Şimdi tek eksimiz metaller. Metaller kaç parça istiyordu bir bakalım. Bir tane buraya, 3 tane buraya, toplamda 4 tane istiyor ki. Ha, yok. 5 tane istiyor. Güzel, benzinimizi de yenilemiş oluruz. Bizim için gayet gayet iyi, gayet hoş oldu. Şunu bir dolduralım. Nerede bizim araç? Araç burada. Tamamdır. Aracın da benzinini fullleyelim. Şimdi klasik bir şekilde şuradan hemen benzinliğimize uçalım. Daha sonra ardından markete gelip metallerimizi alacağız. Ya da hırdavatçıdan alalım.
Hiç şuradan kestirmeden gidelim. Tamam, benzinciye geldik. Hemen klasik bir şekilde şu işi halledelim. Mis. Zaten aracın benzin çok fazla gitmediği için hemen hemen hiç para kaybetmedik. Şimdi şurada tam şu kısımda hırdavatçı var. Oraya gideceğiz. Güzel, yan yan gidiyor araç. <laughs> Bu da muhteşem bir olay. Uçuş. İşte eskisi gibi burası açık değil. Bakın şuralar falan hep duvarla kapatmışlar. Ama bizim çok da problem değil. Şuradan geçeriz. Oyun sonuçta bana bu hakkı vermiş. Sorun var işte, şuradan bir yerden dolanıp girmemiz gerekiyor. Bakın. İşte buradan. Burayı da kapatmışlar. Aa, şuradan dolanacağız. En güzeli yolu takip etmek arkadaşlar. En güzeli. Hemen şurada duralım.
Bu nedir ya? Yeni yeni aletler gelmiş. Metal plaka her türlü lazım olacak bize. Ama ben gene de şimdilik 10 tane alacağım. Yani. Tamamdır. Cama falan ihtiyacımız var mı? Şimdilik yok. Onun için hiç onunla uğraşmayacağım. Nereye geldi bakayım o arkadaş? Tamam. Burada. 10 tane 10 tane de yeter de artar bile. Tamamdır. Şimdi şuradan bir de şu hayvanların fiyatına falan bir bakalım. Ne alabiliyoruz? Ona göre bir program oluşturup ilerleyelim. Ama büyük bir ihtimal hani bu benim kendi tercihim. Domuz alırım muhtemelen. Eğer param yeterse. Çünkü yaptığımız masrafı en rahat çıkartacak o. Şu arkadaşı neyse sonra öldürürüz. Bu oyunda bildiğiniz üzere avcılık da var. Yani ayı çıkıyor, kurt çıkıyor, bunları öldürüp etlerini satabiliyoruz. Şurada bir hayvanların fiyatına bir bakalım. Kaç paraymış? Çünkü oraları düzenlemeden hemen hayvan satın almak istemiyorum. Bakalım. Domuz 300, 300, 600 ediyor. Yani benim de zaten 700'e yakın param var ki yeter de artar bile. Bunları hallederiz. Aynen 781 bin dolarım var. Diğerleri de yem parasına kalsın yani. Muhtemelen bu domuzlar bayağı bir fazla yiyecek. Bir tane dişi, bir tane erkek domuz alırız. Yolumuza bakarız. O harcadığımız paranın karşılığını fazlasıyla verecektir. En azından hani tavuklar bir kendine gelinceye kadar. Hoppa.
Tamamdır. Burada bir inelim. Hemen buraya metallerini bir yerleştirelim. Direktman testerenin yanına bırakayım. Zaten buradan ihtiyacımız olan malzemeleri alıyor olacağız. Onun için şurada dursun. Evet. Şu kapıları da tamamlayalım. Bir burayı da işimiz bitsin. Odunları güzel ayarlamışım. Pardon, kalasları. Mis. Evet. Neredeyse tamamlandı. Ve böylelikle ahırımız da tamamlanmış oldu arkadaşlar. Evet. Ahırımızı falan tamamladığımıza göre şimdilik ben burada bölümü sonlandırayım. Biraz kısa bir bölüm oldu farkındayım ama artık diğer bölüm kaldığımız yerden işte hayvanları alırız. Buranın yemliklerini falan ayarlarız. O şekilde devam ederiz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölüme görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.